Merhabalar. Güzel bir pazar gününden herkese sevgiler, selamlar. Karışma Duygulu Hayatlar sayfama, kanalıma bugün de annemin bahçesine hoş geldik, sefalar getirdik. Evdeydik, ufaktan şöyle ıspanağımızı doğradık, yaprağımızı suya bastık. Ee, akşam saati eşim aradı köye gidelim mi diye. Kendimizi köye attık. Aşağıda mangal pişiyor. Semaverde çayımız kaynadı. Bugün doğradığım ıspanaklar anamın bahçesinde turumuzu atalım. Bugün de burayı gezelim. Bu da yine annemin sarımsakları. Aşağı maydanoz ekili. Burada ekstradan şöyle güzelce bir çileklerimiz var. Kiraz diyecektim. Böyle boylu boyunca hep çilek. Çocuklar tadını çıkardı, keyfini çıkardı maşallah. Kirazlarımız da inşallah Rabbim nasip ederse topladığımız zaman sizlerle paylaşırız. Hep kuşlar şöyle vurup vurup atmışlar. Dediğim gibi çocuklar yediler. Yeni yeni olmaya başlamışlar zaten. Geldik geleli çocuklar içindeler. Şöyle dalından iki tane edelim bari, ben hiç yiyemedim çocuklardan. Aşağıda da var, aşağıda dolu. Bir aşağı sıramızda da var. Burayı böyle boylu boyunca sizle gidelim. Bu da sarı kiraz. Eğer bu muydu sarı kiraz? Yanlış değilse bunun olması lazım. Bu sarı kirazımız. Bu sene çok tutmamış mı, yeşilden görünmüyor mu bilmiyorum. Geçen sene maşallah e, rıhtım gibi tuttu deriz. Sizlerde ne denir bilmiyorum. Şöyle değişik şivemiz, değişik kelimelerimiz var. Burası rahmetli dedemden babama düştü. Babamın <clears throat> hissesine bu bahçe düştü. Hep dediğim gibi kuşlar, daha doğrusu kuşlardan ziyade kargalar hep kekelemişler. Hepsi şöyle yarım yarım. Buraya çocuklar ulaşmamışlar. Buranın kırmızısı full duruyor. Şöyle de göstereyim.
Maşallah. Bakın buralar dolu şöyle dalından. Bir avuç mutluluk dedikleri şey bu olsa gerek. Organik, ilaçsız. Böyle biz çok fazla ilaç vermiyoruz. Şunları da göstereyim sizlere. Çok güzel. Tamamıyla organik. Tamamıyla doğal. Güzel bahçemiz. Her türlü meyve ağacı var. Olabildiğince annem ekiyorlar, seviyorlar ekmeği. Annem şu an nane yapıyor. Nane deriyor. Eve götürüp temizleyeceğim. Geri göndereceğim. Gideyim annemi de biraz çekeyim. Şöyle yeşillik isteyen, bahçe videosu isteyen ablalarıma gelsin. Yaşamak gerek. Böyle göstererek bir şey anlaşılmıyor. Yaşamanız lazım bu güzelliği. Annem onu çevirdin mi? Tamam. Anne sana geliyorum.
Duygu, Efe'ye güveniyoruz, yakar ha.
Efe ters düz et annem.
Gel bana gel.
Maşallah maşallah. Nane.
Nane ama zamanı geçti, deremedik havalar yağası gittiğinden dolayı.
Gelme kızım.
Cümleten selamun aleyküm. Hayırlı günler.
Geliyorum annem.
Rabbim dertsiz ömür, kedersiz. Ne kızım?
Geliyorum oğlum.
Git o yana git dedi anneannesi dersin.
Açma. Hı.
Yo yo olmamış annem dur.
Onlar kemikli olmaz.
Gel.
Karışma.
Elimi basın Zeyno.
Bana da bir tane.
Sen zaten bugün doymadın daha.
Yo o doymaz.
Al.
Hı.
Hepsi. Gidin edin, orası dolu.
Yok ha, kimse zahmet edip gitmiyor.
Edemem valla. Kalmadı ha.
Şimdi yarın babam bunlara ilaç vuracak ya.
Al.
İlaç vurmadan bu naneleri toplamak gerek. İlaç vurulursa olmaz. Şimdi soğan yağmur da yağmış temiz.
Bir metre.
Maşallah.
Maşallah da ne maşallah.
Yarın Kezban teyzeye de söyleyeyim gelsin beraber yardım etsin.
Heh. Ya ben tekim, yapmaya zamanım da yok. Bu çapalar da var.
Yalnız babaya yetiştirseydim iyiydi işte. Burada gururdu. Ben orada nerede kurtacağım odada?
Babana yetişir de yavrum. Baban araba yıkmayla geleceği belli değil. Yine de bak gönder veyahut da ver götürsün Elazığ'daki eve sersin.
Oy.
Tarif et.
Becerir mi?
Becerir becerir sofra bezlerinin yerini telefon açın ben söylerim.
Ben salona sereceğim. Salonda neresi serem?
Ben de salona sereceğim.
Seni kimse yok. Benim ev içindeyim.
He, salona veyahut da balkonlara. O ön balkon değil de arka balkonda güzel kurur.
Çürümüş ha üstünde ha.
He, dolu dolu. O birinde birazını ben derim.
Buna kim bakıyor?
Götüreyim yengeye söyleyeyim bir temizleyek ya.
<laughs> Çevirdi çevirdi.
Çevirdin mi? He, bacağını çekelim.
Hadi kö
Turgay de son geldi. Anne naneyi dedim. Kızım ne yapayım ben naneyi? Bizim de orada diz boyu kalkmış duruyor.
gidelim köfteyi yapam.
Benimkini yaptım o kaldı.
O ne ha?
Ha?
Hadi yap.
Onun da çok.
Baba onlar olmuş ya.
Canım.
Ne annem?
Ne yapıyorsun?
Temiz de geçen seneki gibi değil.
Yo yo maşallah çok da güzel.
Yo yeri de temiz.
Ben de dün köye gitmiştik. iki üç pir getirdim ki sabah yumurta haşlama şey yapam.
Kızım bu yumurta ıslaması daha.
Yumurta salatası yapam.
Ben geçen yaptım şey bu daha artık he, o naziktir.
E teyzegilinkiler nazik.
Bizim daha artık
Bir de en uçlarını kırptım sadece.
şey olmuş, bizim daha kart olmuşlar. Çünkü teyze belki de ikinci kırkımını derecek.
Geleyim. İki dakika.
Bizim hem birinci kırkımı duruyor.
Hadi semavere gidelim.
Elif onu olmaz ona
Elif dur, cam bardak ver anneanne getirmiş ha.
Anne. O zaman bana da doldur.
Yemek yiyin sonra.
Yemekten sonra içsene babana bir babana bir tane doldurayım.
Yemekten sonra için.
Sen yapamayacaksın, karanlığa kalacak.
Yok yok almayız. Dede doldurayım mı? Var mı?
Yok ya, dolu değil de zaten
Ben bir daha yiyin, bir daha pişirin.
bugün bir numara çektik ama.
Vallahi yiyin bence de.
Vallahi bir daha
Hayır hayır. Bir köfte kaldı. Köftenin canı da beş dakika.
Yemin ederim bana göre de yiyin hemen.
Ya anne he, öyle diyorsun.
Hayır.
Öyle diyorsun iki saatte daha pişmiyor.
Şşt, Efe. Çayımızı da dolduralım.
Bana bak yiyin ha.
Anne ben buradan şey.
Ne anne?
Anne ben buradan su dolduracağım.
Tamam. Hadi koy çarkalayalım.
Bak en güzel öyle.
Hayır. Beraber. Kızım o sen o kız o bu da geldi.
Ben
Allah'ım durun hele ha.
Hadi ben de burada ekmek arası yaparım.
Anne onlar kola içecek anne.
Hayır Mustafa.
Vallahi yapın yiyin, bir şey olmaz kızım.
Ya anne bir köfte kaldı, köftenin canı ne? Durun hele ha.
Ben de.
Önce köfteyi dizecektin, yiyecektin. O bir diğeri pişecekti içinde.
Ben, ben de dolduracağım.
Karanlık olacak, birbirimize girecek.
Bir dur hele kızım ha.
O suyunu ben dolduracağım. Var ya karanlık olacak, ben oyun oynayacağım.
Ben
Bardağını dikle Elif Zümra. Bardağını dikle ki çay doldur ama.
Ben kime de koy.
Hadi doldur kızım. Sen, sen de mi içeceksin?
Hı hı.
Sen de sonra iç, dur.
Ben de dolduracağım.
Tamam, kapat.
Ve ben de dolduracağım. Ben...
Çok olmuş o.
Tamam, bırak. Aa baba, burada bir tane saklanmışlar.
Şaklanmışlar. Hadi topla bir tane.
Bugünü de akşam ettik çok şükür. Rabbim daha nice nice nicelerini göstersin bizlere. Çocuklar bahçeyi çok seviyorlar.
Duygu istersen bu sufra bezine bağlı ya.
O da olur. Efoş'um ocağın başında, semaverin başından ayrılamadı bir türlü. Yemekler yendi. Afiyet bal şeker olsun. Bugün de bitirdik. Eve yolculuk başlasın. Allah'a emanet olun. İnşallah daha güzel videolarım gelecek. Şöyle okullar tatil olduktan sonra tamamıyla böyle gelip gidince daha güzel köy videolarımız gelir inşallah. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.